Bunlara?
İşte o böyle böyle duracak moruk.
Patlak mı?
Patlak komple.
Ne patlak?
Çatlatmışım.
E ne olacak şimdi yani? Şey?
E, on gün sonra kontrole gideceğim.
Alçı.
Yok, gerek yok dedi.
Aa, ben ameliyat falan olursun diye kesin düşünmüştüm.
Yok.
İyi, bunu da şükür verilmiş sadakası varmış.
İyi, Allah korumuş.
M R şurada.
Ne yapacaksın abi?
Bak tam ben de buranın fotoğrafına bakıyorum. Ha, şuranın. Şuradaki şey değil mi?
Aa, dört tane önce şey çekildi. Ondan sonra yok.
Evet.
Film çekildi. Kırık var mı diye bakıldı. Ondan sonra şüpheli yer vardı. Ee, işte şurada bir ödem var zaten şurada. O sesin geldiği yerde. Ondan sonra M R çekildi işte. M R biraz uzun sürdü. Kontrol edildi. Pazartesi onun daha detaylı raporu alınacak. Çatlak.
İyi bari. Ben hani böyle yırtık falan var, hani ameliyat falan oluyorlar ya.
Allah razı olsun. Burada abi.
Boynunu yırttın mı?
İşte orası, orasını gördüm ben.
Çok mu çatlak?
Yok abi zaten şey e, çok büyük olursa olsaydı şey alacaklardı.
Oradaki parça küçük bir parça şöyle üçgen.
Alçı.
Alçı.
Alçı gibi değil de böyle e, daha böyle yumuşak bir şey var onun.
Yani Amerikan alçılardan mı abi?
İşte plastik.
E ne kadar sürüyor peki?
on gün sonra kontrole gideceğim ya.
Ama çatlak öyle basit iyileşen bir şey değil zaten, uzun
Neyse, Allah korusun, Allah şifa versin.
Değil.
süre.
Değil tabii, uzun süre. Ağrı da yapar.
Allah şifa versin.
Allah razı olsun.
İyi hadi çok
Geçmiş
Ya
geçmiş
Teşekkür ederim.
olsun.
Allah'tan verilmiş sadakan varmış.
Ne ucuz atlattın ha.
Ha.
Ha, iyi kurtardın ha.
Vallahi.
Vallahi.
Evet.
Sadaka
Ben dedim ki kesin herhalde bir hafta
Ağrı kesici falan verdiler mi abi?
Ha.
hastanede yatar.
Var.
Şimdi seni konuşuyorduk ha.
İyi ya.
Ameliyat falan değil mi?
Var. Var.
Çünkü çok ağrı yapar o. Gece yatarken
Ya
Ne yapıyorsun ya?
falan.
Şimdi benim sarılıyordum.
arada bir kramp giriyor işte. Garip bir şekilde. Ondan sonra onun dışında iyi. İşte.
O baş parmağın oradaki o kan oturması oraya olmuş. Ne dedi?
Bütün her şeyle alakalı abi.
Ha.
Yapacak bir şey yok.
İyi geçmiş olsun.
Ha.
Allah'tan büyük yırtık yok ya. Şurada bir şuradaki hatta bir sıkıntı var.
Hmm.
Ondan sonra şurası böyle kabardı zaten.
Hı hı.
Ondan sonra o işte sesin geldiği yer herhalde orası. Onun dışında başka bir şey yok.
İyi geçmiş olsun.
Ya çok geçmiş.
Allah razı olsun.
İyi hadi geçmiş olsun.
Allah şifa versin.
Teşekkür ederim. Öyle işte.
Serkan
Kelle paça iç hemen.
Ha.
<laughs>
maçı da yendik. ona iki.
Ha? Ha, çatlatmış.
Ha, evet biz ona
Böyle.
Afiyet olsun.
Ona iki değil, ona üç lan.
üç mü? iki ya.
Tabii üç.
ona iki.
üç
ona üç
Ucuz kurtardı
üç.
üç.
yani ha.
iki Murat abi attı, bir ben attım.
Murat abi iki gol attı.
Tamam iki işte.
Murat abi ona üç yenilmedik mi biz ya?
Bir Murat abi attı bir ben diyor.
Bu iki diyor.
İşte iki diyoruz biz de zaten.